Ulusal Kriminal Büro ismi doğru değil.
Ama bir yasak da yok böyle bir isim vermekte. Bir şey ulusal olabilir.
Hayır, yok. Hayır.
Yani ben bir ulusal otomobil lastiği
Başında Türk bilmem ne olamıyor.
Evet.
yapabilirim mesela.
Tabii Türk olamıyor.
Başına Türk koyamıyorsunuz galiba.
Türk olamıyor.
Ulusal
Ancak onun izni olması
Türk
lastik derim,
lazım.
olması için meclis
Evet.
herkese satarım.
kararı lazım. Yani biz de Adli Bilimler Derneği'ne mesela Türk Adli Bilimler Derneği oradan almıştık.
Türk koymak için evet.
Ama bu böyle bir algı yaratıyor. Bu doğru bir şey değil. Ben özel kuruluşlara karşı değilim.
Bu yeni bir şey ama zaten.
Bilakis yani onları çok destekleyen bir şeyim. Ama özel kuruluşların da akredite olması lazım. Yani bir dış kalite kontrolünün olması gerekiyor.
Akredite olması lazım.
Neyse, bu apayrı bir mevzu. Fakat nerede çalışıyorlar dediniz de mesela orada da çalışan var. Bilişim suçlarında çalışanlar var. Yani bu ses kasetleri, görüntü kasetleri ile özel yerler çok artık Türkiye'de.
Siber güvenlik şirketlerinin inceleme yapan şirketler var.
Evet. Evet.
Çok sayıda biz de çalışıyoruz onlarla.
İşte belge inceleme, el yazısı bilmem ne yapan var, çok var.
Evet.
Ama bu yani Türkiye'de bu iş hala kalite güvencesi açısından biraz gri bir alan
Özel laboratuvarlar.
Soru.
özeller.
Bizim izlediğimiz dizilerde, filmlerde, Amerikan menşeli özellikle işlerde biz şunu görüyoruz.
Evet.
Önemli bir dava görülürken bir adli bilimci, bir biyolog, doktor ya da başka birisine başvuruluyor.
Evet. Filan.
Bunların anladığımız kadarıyla o filmlerden sanki bir özel laboratuvarlar da var onlarda. Yani aslında Amerikan hukuk sistemi, adli tıp, adli bilimlerde ya da adli tıpta diyelim, acaba özel şeylere mi, yani özel bilim
Evet.
Bilirkişilik.
insanlarına da mı güvenebiliyor bilir kişi olarak ve bizde mi bu yok? Burada ne
Şimdi bu
Yok.
farkımız var?
Bizde de bilirkişilik var zaten.
sektöre göre, evet, sektöre göre değişir.
Bilirkişilik
Alana göre değişir.
Ha işte filanca efendim biyoloğa sormuşlar, filanca efendim işte polise sormuşlar, filanca şeye sormuşlar ama bunlar sanki o mahkemelerde, ama orada
Tabii.
Evet, tabii.
jüriyi ikna etmek ön
İkna.
Evet, çapraz sorgu var, jüri var, tabii.
planda olduğu için orada onun fikrini alıyor ama hep
Anglo-Saksonlar burası.
Tabii.
gördüklerimiz onlarda bir şarlatan mı çıkıyor, bazen bir şey çıkıyor falan.
Çıkar, çıkıyor, dolu, dolu.
Çıkar.
Mesela şey hatırlarsanız eğer Orenthal James Simpson diye bir sporcuları vardı.
Evet.
Evet.
Bu sporcu iki kişiyi öldürmekle suçlandı.
Evet. Evet.
Ondan sonra eski karısı ve
karısı ve sevgilisine.
Ve sevgilisi olduğu iddia edilen
de sevgilisi olduğunu iddia ettiği garson çocuk.
İddia edilen kişi.
Evet.
Tamam. Arabayı ona kullandırtıyormuş. O, demek ki o onun sevgilisi diyor. Çok güzel bir arabası vardı çünkü kadının. Adama anahtarı verdiği için adam ondan şüphelenmişti. Arabayı kullandırmaz yoksa kadın diyordu demek ki sevgilisi.
Evet.
Şimdi bunların öldürmekle suçlandı bu adam. Bu adamın rüya takımı denilen Bir savunma şeyi vardı.
Evet.
Timi vardı.
Evet.
İçinde avukatlar filan filan. İyi, Amerika'nın en iyi avukatları.
Kardashian'ın babası birisi de.
Kimin babası?
Kardashian'ın babası.
Evet.
Tabii çok, çok önemli avukat.
O meşhur bir avukat, cezacı.
Fakat onlardan bir tanesi ve de davayı kazanmalarının adamın katil olduğu daha sonra anlaşıldı. Başka şekillerde anlaşıldı. Savunma ekibinin içerisindekilerden bir tanesi Connecticut Polis Laboratuvarı'nın şefiydi.
Hı.
Fiilen o sırada.
Hı.
Ve de nerelerde hata olabileceğini, nerelerde kontaminasyon yani kirlilik olabileceğini bulan oydu. İşi bilen bir adam olduğu için laboratuvar işini. Hatta bir kanlı bir eldiven vardı. O işte elime sığmıyor filan, o çok meşhur bir hikaye.
Sığmıyor meselesi.
Doğru.
Tabii ki kan da çekmiş deri.
Televizyon kameralarının karşısında yapıldı.
Karşısında. Tabii.
Evet, yani o hikayede adam daha sonra istifa etmek zorunda kaldı tabii ki. Şimdi
Peki neydi eldiven hikayesi? Özel merakım.
eldivenin bir tanesi ıslak, ıslanan deri ne olur?
Niye, nasıl olmadı adamın eline?
Çeker, çeker.
Geçmez elden. Ha, çekti.
Çekti tabii, evet.
Küçüldü.
Fakat ilginç olan adamın nasıl daha sonra yakalandığı. O da bence enteresan bir olaydır. Yani neden daha sonra suçlanabildiği. Çünkü buradan beraat etti bu davadan.
Tazminat davasını kaybetti.
Kaybetti ama nasıl kaybetti?
Hı.
Bir ayakkabı meselesi var. Orada bir ayakkabı izi var.
İzi var, evet.
Bu ayakkabının bir kere markasının Bruno Magli işte bilmem ne 43 şey olduğunu bir İtalyan uzman.
Narko.
Bak dünyada bir tane adam var.
Hı.
Bir tane adam var, İtalyan ayakkabısı uzmanı adam. Başka bir şey yok yani, bu iş öyle bir iştir. Yani o kadar ayrıntı olan bir iştir. Ayakkabının izinden bu ayakkabının işte 45 numara Bruno Magli el yapımı bilmem ne olduğunu söyledi. Şey dedi ki benim böyle bir ayakkabım yok.
Simpson.
Simpson. Hakikaten de öyle bir ayakkabıyı bulamadılar adamın evinde filan filan. Ve de adam beraat etti, geçti gitti bu hikaye. Daha sonra bu tazminat davasında bir gazeteci bir fotoğraf çıkardı.
Ya.
Florida'da bir futbol maçında adam tribünde oturuyor. Bacak bacak üstüne atmış ve
Hı.
Aynen. Bruno Magli.
ayakkabı Bruno Magli.
Aa.
Evet ve de onu delil olarak kabul ettiler o fotoğrafı ve adamı mahkum ettiler.
Evet.
Şimdi Amerika'da özel laboratuvar diye bir şey aslında pek yok. Özel hekimler var. Mesela psikiyatrist.
Hı.
Özel psikiyatristlere başvurup da eskilerin 46-47 dediği hani işte o akli dengesi yerinde mi değil mi diyerekten rapor aldırılan çok oluyor. Öyle bilir kişiler oluyor. Yine üniversitelerdeki biyologları, antropologları, entomologları, böcek bilimcileri falan kullanıyorlar tabii çok. Ama Çok yaygın polis ve şerif kriminal laboratuvarı var. Aşağı yukarı sayıları resmi 600 kadar.
Resmi bunlar. O.
600 kadar laboratuvar var. Ama bir hata buldular mı?
Ama 350 milyonluk bir ülkeye hizmet veriyor bir yandan.
Evet doğru ama bakın ne oluyor? Bir hata yaptığı anda bu laboratuvar buluyorlar mesela. Diyorlar ki eroin yakalanmış, %40 eroin deyip adamı mahkum etmişler. Daha sonra itiraz bilmem ne filan filan çıkmış, aslında %40 değil de %20. Bunlar şişirerek vermiş sayıyı. Laboratuvarı kapatıyorlar. Houston 6 ay kapalı kaldı. Houston polis kriminali 6 ay kapattılar. Dediler ki bunda bu hata varsa daha önce de bu adamın imza attığı raporlarda hata olabilir. Dolayısıyla hepsini tekrar çalıştırdılar. Şahit numuneleri tekrar geriye yönelik çalıştırdılar. Yani böyle de şeffaflar bir tarafta. Yani bunu herkes biliyor. Bunu gazetelerde biliyor bir hata yapıldığı zaman ne olduğunu.
Hocam son kitap Kusursuz Casus Yoktur mu?
Evet doğru.
Bu geçen sene artık casuslar var.
Casuslar var orada.
Kaç kitap oldu toplam?
10.
Maşallah maşallah.
Evet. <laughs> Kusursuz casus yoktur. Dedim ki diğerlerini hep madem ki kadınlar okuyor, belki bir casus kitabı yazarsam erkekler de okur yani.
Erkekler de okusun.
Başka.
Ne oldu sonuç?
Bilmiyorum, satıyor, iyi satıyor.
Ama çok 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 şey var zaten, bütün imza günlerinden filan da belli gerçekten.
Ama çok güzel casuslar yazdım. Evet.
Peki canım efendim, evet.
Siz de birini okudunuz. Öykülerin bir tanesini okudu.
Evet, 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 evet. Çok ayrıntılı, müthiş.
Çok güzel dinledim.
Saçını başını yoluyordu ama.
Ayrıca çok zordu bir okuyucu için çünkü müthiş dipnotlar ve tabii ki bütün bunları bir profesör yazarsa böyle atmasyon, hikaye etme filan filan gibi değil.
Yabancı isimler. Yok.
Her şeyin delili, her şeyin ismi, müthiş bir yani meraklısına müthiş bir emek.
Emek hissediliyor. Evet, evet.
Hani meraklısı bir de oradan kalkıp başka bir adrese gitmez.